Merhabalar sevgili yay burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen ay burcu yay olanlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç dokuz Mart haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize tekrardan muhteşem, çok güzel bir hafta dilerim. Evet, güzel balıklar böyle arkadan arkadan geliyor. Şimdi bir süredir bir şeyle ilgileniyorsanız, bir konu üstünde çalışıyorsanız, bir şeye emek veriyorsanız, bu aşk da olabilir bakın. Hani konuşuyoruz, ediyoruz, evet tabii ki zaman ayırıyorum yani ama bir yol da kat etmek istiyorum. İş olur, aşk olur, sağlık olur, yatırımlarınız olur, fark etmez. Bakın bu düşünceler, şöyle göstereyim biraz. Bakın görüyor musunuz? Balık gibi olmaya başlamış. Yani hemen böyle kıyıdan kıyıdan bu güzel balıklar size gelebilir ve içinizdeki çok büyük bir endişeyi, çok büyük bir sıkıntıyı ya Allah'ın izniyle diyelim arkadaşlar atıyorsunuz ve hani şöyle diyebilirsiniz: oh be, o kadar korktum, o kadar böyle gerim gerim gerildim ki sinirden, stresten, olmayacak korkusu, ya bir şey olursa diye endişelenmekten, hani yoruldum, korktum dediğiniz bir şeyler varsa, tabiri caizse ölümdeki ölü toprağı kalktı, bundan sonra yani yürü ya kulum denilecek bir dönem olabilir. Ve bakın arkadaşlar, balık, balık ve balık. Yani kısmetler size böyle arka arkaya, hatta bazen aynı zamanda gelebilir. Bakın sadece bir tanesinden değil, birden fazla olması. Ee, tabii ki bu sadece mesela tek konudur. Paradır. Birazı kiradan gelir, birazı yatırımlardan kazanılır, birazı hani birisi vardır hanede çalışmaya başlar ya da siz çalışırsınız işte ek para gelebilir, ekstra paralar girebilir. Bu şekilde olabilir. Onun haricinde hani biri aşktır, biri eğitimdir, biri çoluk çocuktur, biri başka bir şeydir. Farklı farklı da yine gelebilir. Ama balık güzel kısmetler yani gelsin. Nasıl olursa olsun gelsin yani kısmet, e, Allah yani göndersin sizlere diyorum. Şöyle bir arkadaşlar devam edeyim. Dediğim gibi içiniz çok yani maşallah tertemiz gözüküyor. Hayır, sadece ha- hane de değil yani bakın e, bayağı çevresini de temizlemişsiniz. Hani sadece hanemdeki konuşulan para, iş, sağlık bilmem ne problemleri değil. Yakın akraba ya da arkadaş çevresi ya da evin hemen bir tık dışında ne var? İş hayatı, okul hayatı. Çok böyle samimi arkadaşlarla olan durumlarınız, işte varsa bir aşk dışarıda, o olaylarınızı genel olarak bir hallettiğinizde söyleyebilirim. Yani çok güzel temizlemişsiniz. Şimdi burada arkadaşlar duruyorsunuz, suratınızda bir üç rakamı belirmiş. üç rakamı bir, evlilik, bebek, maddiyat, genel olarak bolluk bereket olaylarınız. Misafirlerin gelip gitmesi zaten evet bilemem ben dini durumunuzu, hani inancınızı ama sonuç olarak e, kolektif bir bakım ve Ramazan ayı haliyle böyle telefon trafiğidir, bir şeylerdir, bolun bolun yemeklerin yapılması, bol bol bir şeylerin hani ortaya çıkması, öyle söyleyelim. E, çok çok tabii normal, çok çok doğal, bunu söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar üç rakamı ailenin böyle genel olarak içinin çoğalması anlamına geliyor.
Yani nasıl? Bebek gelir iki iken üç, üç iken beş gibi böyle bir hani genel olarak insan artışını, hane içerisindeki insan artışını ifade ediyor. Şurada yalnız bakın bir tane bir, e, kara yılan var. Daha doğrusu yılan değil, biraz daha solucana benziyor. Solucan ne demek? Ortalığı karıştıran insandır. Ve sizin benim bu söylediğim paradır, iştir, bolluk, berekettir, işte notsa notlarınızın çoğalması gibi, işte müşteri ise müşterilerden bahsediyorsanız mesela müşterilerinizin çoğalması dedim ya, çokluk, çokluk, bolluk, bereket anlamına geliyor üç rakamı diye. Sizin böyle bir şeyden bahsetme durumunuz varsa ya da hane içerisinde konuşuluyorsa bir solucan kılıklı arkadaşlar ortalığı karıştırabilir. Partnerimin bana sevgisini ben çoğalmasını isterim aslında. Yani beni seviyor biliyorum ama daha çok sevsin. Şöyle mi, böyle mi? Yani oradan bile sizi vurmaya çalışabilir. İşte çocuğumun biraz daha notları iyi olsa keşke. Niye yarış atı mı bu? Bilmem ne. Yani ailesi olarak, işte partneri olarak tabii ki daha fazla, e, isteyebiliyoruz. En iyisi olsun istiyoruz her zaman. Yani yürekten isteniyor böyle şeyler. Hani mecburiyetten midir bilemem. Ama dediğim gibi böyle bir solucan var. Sizin bu bolluk bereket istemenizi, işte iki çocuğun var, üçüncüyü ne yapacaksın, üç var, dördü ne yapacaksın bilmem ne. Sizi böyle biraz, e, rahatsız edebilir konuşmaları. Onu söyleyeyim. Çünkü siz bu bolluk bereket olayından bahsettiğiniz an belki çok çok güzel bir şekilde bahsediyorsunuz. Çünkü bakın bir sürü balıklarınız var, kısmetleriniz var. Kısmetler geliyorken de belki bunu değerlendirmek istiyorsunuz ama biraz birileri moralinizi bozmaya çalışabilir. Hiç böylelerine, e, fırsat vermeyin. Rabbim böylelerine fırsat vermesin diyorum. Şurada çok güzel arkadaşlar bir koruma alanınız var. Evinize belki kamera taktıracaksınız. Belki bir soğuktan koruması adına bir şeyler yaptıracak olabilirsiniz. Şimdiden bir boya badana mı yaptırsak? Hani yalıtım olabilir, başka bir şey olabilir. Bunların hakkında konuşuyor olabilirsiniz. Paranızı korumak için banka mı olsun yoksa başka yatırım şeylerine mi geçsek, bunlar konuşuluyor olabilir. Kendi paranızı, makamınızı, mevkinizi yine ona keza korumak için yine bir şeyler yapabilirsiniz. Belki çocuğu koruyucu, çocuğunuzu koruyacaksınız. Başka anlamlarda da tabii bunu alabilirsiniz. Genel bir koruma, e, güvence altına alma olayları görünüyor. Araba için bile bir kasko falan, sigortası bilmem ne. Bunlar bile konuşulabilir. Hani koruma demek biraz daha bu tarz bir olay. Devam ettiğimde şurada bakın bir yılan çıktı gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar e, sinsi değil. Aşağıda olsaydı daha sinsi bir insanı anlatırdı. Ama bu kişi arkadaşlar e, hani size karşı düşmanlık belir-, e, düşmanlık beslediğini hiçbir şekilde e, gizlemiyor sevgili yay burçları. Baya baya gözünüzün içine baka baka diyor ki ben düşmanınım yay burcu, bunu bil. Bir şey yapıyor mu derseniz hayır. E, belki kendinizi bu kişiden korumak için bir e, dua, bir terkip e, yapıyor olabilirsiniz. Bol bol okumalarınızı yapın. Tabii ki kendiniz vardır. Hani İnancınıza göre bir şeyler. Onu yapabilirsiniz. Burada güzel bir arkadaşlar mıknatısınız var. Bir, bu dönemde güzel aramalar, güzel telefonlar, e, alabilirsiniz bir. İkincisi, şansı, mutluluğu, bolluğu, bereketi çok yoğun bir şekilde böyle üzerinize doğru bakın çekiyorsunuz zaten farkındaysanız. Bayağı bir şeyler size doğru geliyor. Bir de, e, telefonunuzun sesini açık bırakın. Bir yerden, birilerinden aramalar, mesajlar, telefonlar gelebilir. Önemlidir. E, kaçırmayın diyeyim. Ve çok güzel arkadaşlar yollarınız var. Bunlar bu arada bilinmedik yollar değil. Hatta bir noktadan sonra yollarınız birleşiyor bazı insanlarla ya da bazı olaylarla. Altlarında bayağı yoğunsunuz. Yani konuşmuşsunuz. Yani gideceğim, gideceğim, gideceğim diyorsanız gidebilirsiniz. E, çünkü zaten hakkında konuşmuşsunuz. Aa, buraya da şey diyemem ya. Aa, çok sürpriz bir yolunuz var. Aa, çok sürpriz bir sürece giriyorsunuz. Hayır, zaten e, olur olmaz onu ancak Rabbim bilir. Ama enerjisel olarak bayağı bu konuda siz yoğun gözüküyorsunuz. Kendinizi de belki de hani maddi manevi o yola, o sürece, işte evlilik sürecidir, eğitim sürecidir, ben gideceğim, işte ailece şuraya taşınacağız, şöyle bir sürece girebilirim, mahkemedir, sağlıktır vesaire bunlar da olabilir tabii ki, yoldur, süreçtir. Kendinizi az çok böyle hazırlamışsınız ya da hanedeki kişiler bunlardan bahsetmeye başlayabilir. Çok böyle sürprizli değil. Zaten böyle farkındaysanız geçmişten gelen bir şeyler var dedim ya. Siz bunları daha önceden planlamışsınız, hakkında da düşünmüşsünüz. Burada bakın upuzun gözüküyorsunuz, görüyor musunuz? Hiçbir tarafa doğru bir sıkıntınız, bir çıkıntı olayları yok. Sadece birisi size şunu söyleyebilir. Çok fazla düşünüyorsun, biraz hani dur. İşte çok fazla e, benim için şu olaylara koşturdun, işte evraklarıma koşturdun, sen dur o gelsin şimdi biraz da o koştursun gibi. Bazen biliyorsunuz hasta bir e, ebeveyn annedir babadır olduğu zaman bir süre o evlatta kalıyor, bir süre bu evladın evinde kalabiliyor. İşte bir süre o bakıyor, sonra diğeri bakıyor, bunun gibi. Ee, işte çocuğunuz varsa bir süre işte anneannesinde kalıyor, bir süre babaannesinde kalıyor. O geliyor, o gidiyor. Yani böyle bir paslaşmalı bir olayınız olabilir. Çünkü sizin de bu yoğunluğunuzu biraz dindirmek, durdurmakla alakalı bir olay aslında. Ya da sen, sen bu konuda çok düşünüyorsun, bak çok farkındayım, yoruldun. Düşünme bu para mevzusunu, ben halledeceğim. Sen bak onunla kavga ettin, çok düşünüyorsun bu olayı, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım diye. Hiç kendini üzme, hiç kendini zorlama, yorma, ben bir yolunu bulurum diyen e, bir insan da olabilir. Çünkü sizin böyle bir yükünüzü e, hafifleten arkadaşlar birisi var. Bu arada güzel bazı kağıtlarınız da var. Tabii ki evraklarınız, sınav kağıdı, işte nakit paralar, yani kağıt paralar. Bunlarla ilgili olaylarınızın olması tabii ki çok çok normal.
Şurada bakın, görüyor musunuz? Bir şey taşıyorsunuz. Sanki böyle koli gibi bir şey var. Ramazan kolisi mi götürüyorsunuz? Yani <laughs> bir şey var. Ha, bebek de taşıyor olabilirsiniz. Koli vardır, taşınıyor olabilirsiniz. İş yerinizi değiştiriyor olabilirsiniz. Eskileri belki atıyorsunuz. Böyle bir olayınız olabilir. Şimdi buradaki arkadaşlar olay bakın sol taraftan çıkıyor ve toplu bir halde sanki geliyorlar. Genellikle bu. İşte Ramazan, e, hadi görüşelim, konuşalım, barışalım e, gibisinden bir arama olabilir. Dedim ya, telefonlarınızı açık bırakın. Artı burada çok tatlı bir kalbiniz var. Aşk için, sevgi için, sizi birileri kırdıysa eğer ki bu kırgınlıkları gidermek için kişi sizinle bakın bir iletişime geçme, işte hadi konuşalım, görüşelim. Aynı evdeyseniz ya bak ben seni kırdım, şöyle oldu, böyle oldu, farkındayım sen benim bu hareketlerime sinir oluyorsun. İşte ben kendimi toparlayacağım gibi gibi e, olaylarınız olabilir. Bir de bir rahatsız bir insan varsa arkadaşlar, hani bir rahatsızlığı olan birisini yani ziyaret ediyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Onun haricinde gayet güzel iki tane niyetiniz var. Maşallah diyelim. Bir tanesi çok hızlı aktı. Muhtemelen bu arkadan gelen şuradaki e, büyük olan olabilir. Benim sizler için e, söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.